Efendim selamlar, saygılar. Antalya Manavgat'tayız ve Manavgat'ta her dönem binlerce yerli ve yabancı turisti ağırlayan Manavgat Şelalesi'nin başlangıç ve çıkış noktasındayız. Ve debisi çok yüksek ve aslında beş metre, üç ile beş metre arasında bir falezden dökülüyor olması ve Mayıs ayının başlamasıyla, yazın başlamasıyla suyun debisinin de artmasıyla burada inanılmaz bir manzara, havasal ve görsel bir manzara ortaya koyuyor. Ve Manavgat'a gelip bu bölgeyi ziyaret edenlerin neredeyse Manavgat'ta Side Antik Kenti ve Manavgat Şelalesi yerli ve yabancı turizmin ve organizasyonların içinde neredeyse liste başında yer alan bir alan Manavgat Şelalesi. Hem doğal güzelliği, kartpostal gibi bir güzelliği var. Hem Antalya'nın yaz sıcaklarının tavan yapmasıyla birlikte burası son derece merkeze göre daha bir serin atmosferi var. Serin bir ambiyansı var. Şimdi burası Antalya merkeze yetmiş iki kilometre, Manavgat merkeze yedi kilometre. Yani ulaşımı son derece rahat, son derece kolay ve buralar yine belediyenin giriş ücreti alınıyor ve giriş ücretleri de geldiğiniz döneme göre, zamana göre değişkenlik gösterebilir. Burası hem sosyal ve kültürel açıdan çok önemli bir alan ve Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle iki bin yirmi üç yılında sit alanı ilan edilen bir nokta. Yani tarihi ve turizm açısından e, önemli olmasa, yani Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle resmi gazetede yayınlara, yayınlanarak sit alanı ilan edilmezdi. Yani korumamız gereken, muhafaza etmemiz gereken alanlardan bir tanesi Manavgat Şelalesi. Yani ben Türkiye'nin birçok alanında daha yükseklerden, daha yüksek falezlerden e, akan şelaleleri gördüm. Ama bunun üç ila beş metre arasındaki bir mesafe bir falez sisteminden dökülüyor olması sizi yanıltmasın. Ulaştığı ve gittiği alan oldukça geniş. Yani gittiği yere can veriyor. E, gittiği yere de e, su hayat biliyorsun. Su insanların hayatları boyunca savaştığı, devletlerin su için savaştığı bir alanda su her zaman E, insanların olmazsa olmazı, vazgeçilmezi yaşam kaynağı. Yani hem içecek, hem görsellik açısından, hem sulama açısından, yani suyu hangi noktaya koyarsanız koyun, su bir hayat. E, çevrede e, turizm ağırlıklı olduğu için de e, burada gelip sadece Manavgat Şelalesi'ni seyretmeniz elbette ki yeterli mi? Yeterli değil. E, burada insanlar şunları da düşünmüş. Yani turizm yatırımcıları. E burada gelip alabalık yiyebilirsiniz, taze balık yiyebilirsiniz. Burada sevdiklerinize hediye alabilirsiniz. Hediyelik birçok alanı görebilirsiniz. Yani bir hafta sonu geldiğinizde burada sabahtan akşama kadar bu Manavgat Şelalesi'nin bu serin sularının etrafında sevdiklerinizle keyifli bir vakit geçirebilirsiniz. Siz de Manavgat Şelalesi mutlaka görülmesi gereken Antalya'da turizm listesinde çok önemli bir yere sahip. Geçtiği alanlar, gittiği güzergahlar dediğimiz gibi hayat veren bir alan. E, her tarafı tarihi dokuyla da süslenmiş, bezenmiş. Bir taraf ağaçlık, yeşillik, doğa, manzara hem insanın oksijenini açıyor, havasını değiştiriyor. Su da buranın her türlü iklimini değiştirmiş oluyor. Manavgat Şelalesi'nden herkese selam ve saygılar yolluyoruz. Allah'a emanet olun.